Köpek balıklarının oyununa gelmeyin. Nasıl bir oyun? Şimdi ileride açıkta bir tane simit gördük. Şişme simit. Ama şişme simit akıntı yönünde ilerlemiyordu. Belli ki böyle ipinden köpek balıkları tutmuş, böyle gezdiriyor. Ya bir kişi yanlışlıkla gelirse simiti alacağım diye köpek balıkları o kişiyi alacak. <laughs> Yani köpek balıkları akıllanmış, evrim geçirmiş arkadaşlar. Dikkatli olalım. Sizi kandırmasınlar. Böyle şişme botlara, şişme oyuncaklara falan gelmeyin. Akıntı yönünde ilerlemiyorsa bilin ki bir köpek balığı çekiştiriyor ucundan. <laughs> Sizi yemliyor. <laughs> Şimdi bir tane video izlemiştim. O videoda timsah ne yapıyordu biliyor musunuz? Ters dönmüş böyle. Ee, ka- karnı yukarı bakacak şekilde. Böyle açmış elini, böyle yapıyor suyun içinde. Böyle yapıyor. Yardım istiyor yani. Boğuluyormuş taklidi yapıyor. Boğulan insan taklidi yapıyor. Timsahın sadece eli görünüyor. Eğer bir insan giderse yardım etmeye timsah yakalayacak. Yani resmen timsah insan avlıyor. <laughs> Oradan düşünerek dedim ki bir gün köpek balıkları da böyle bize bir tuzak kuracak olursa dikkatli olun. <laughs>